Selamünaleyküm. Kurban Bayramı'nın üçüncü günündeyiz. Artık son birkaç liste kaldı. Bitiriyoruz inşallah bugün e, kurban kesimlerini. Soyismi K harfiyle başlayan on üçüncü liste yetmiş adet kurban şu anda burada hazır. dört yüz doksan hisse sahibinin isimlerini okuyorum. Değerli dostlar, normalde sizler kurban hisse bedellerinizi yatırıp Tuğrul Selmanoğlu'na ve bize ulaştırdığınız zaman otomatikmen bize vekalet vermiş oluyorsunuz. Biz de o vekaletlerle kurbanları rahat rahat kesebiliyoruz. Ama isimleri de okuyoruz ki e, hisselerini gönderen dostlar isimlerini bir duysunlar, videolarını görsünler, gönülleri mutmain olsun. Yani normalde bunları hiç okumasak da biz sizden aldığımız vekaletle kurbanları kesip dağıtabiliriz. Bu işin fetvası böyle. Ama biz yine de mutlu olun diye e, isimleri okuyoruz. on üçüncü liste K harfiyle başlayan isim, soy ismi K harfiyle başlayan ve hisse sahiplerimiz. bir. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Figan Kodal, Hatice Kokeran, Ramazan Kola, Anna Kolay, Oktay Kolaç, İhsan Kolaç, Mustafa Kolaç merhum, Selma Koldaş, Serdar Koldaş, Yasemin Koldaş, Mustafa Koldere, Naime Koldere, Tal, Talha Kolot, Necdet Kolo, Kolu Kısa, Bedrettin Kolu Kısa, Aydın Kolçak, Safiye Kolçak, Nüket Konaklı, Oğuzhan Konakçı, Mustafa Konakçı, Hüseyin Konakçı, Kübra Kondul, Ahmet Kondul, Eda Kondul, Şahin Kondul, Hüsamettin Kondul, Naime Kondul, Süreyya Kondul, Esra Konoz, Yılmaz Konte Çerken, Büşra Konukçu, Ramazan Konukçu, Talip Konyalı, Yunus Koparan, Ayşe Kora, Hüseyin Koray Kıyımcı, Tuğrul Korgan, Yunus Korgan, Tarık Korkmaz, Fatma Korkmaz, Nesibe Korkmaz, Sami Korkmaz, Necip Korkmaz, Ali Korkmaz, Erkan Korkmaz, Tuğba Korkmaz, Ayet Korkmaz, Abdullah Korkmaz, Arif Korkmaz, Dilek Korkmaz, Nedel Korkmaz, Tuğba Korkmaz, Kadir Korkmaz, Mehtap Korkmaz, Funda Korkmaz, Musa Korkmaz, Melike Korkmaz, Arife Korkmaz, Tarkan Korkmaz, Tuğba Korkmaz, Havva Korkmaz, Erdal Korkmaz, Vildan Korkmaz, Meral Korkmaz, Hatice Korkmaz, Döndü Korkmaz, Halise Korkmaz, iki hisse. Selahattin Korkmaz merhum, Gülsüm Korkut, Yiğit, Koro, Yiğit Koroco, Koroca, Ali Koru, Dudu Korun, Salih Korun merhum, Enver Kotancı, Saniye Kotaran, Aydın Kotaran, Toskiban, Toskiban Kotaran, Emre Koynak, Serhat Koyuncu, Serhan Koyuncu, Esma Koyuncu, Hüseyin Koyuncu, Oğuz Koç, Milal Koç, Songül Koç, Nisan Koç, Osman Koç, Mehmet Nazmi Koç, Ahmet Enes Koç, Zeynep Meryem Koç, Ulaş Koç, Rabia Koç, Dinçer Koç, Abuzer Koç yedi hisse. Gülay Koç, Arzu Koç, Kezban Koç, Cemil Koç.
Kader Koç, Beyza Koç, Rasim Koç, Gül, Gülhan Koç, Orhan Koç, Altın Koç, Ramazan Koç, Mehmet Koç, Nehiban Koç, Bahri Koç, Meral Koç, Nurhan Koç, Sultan Koç, Fikret Koç, Neslihan Koç, Emine Koç, İbrahim Koç, Ayşe Koç, Veysel Koç, Hacer Koç, Gülzade Koç, Yılmaz Koç, Aleyna, Aleyya Koç, Tuğba Koç, Macide Koç, Ethem Koç'a, Tülay Koç'a, Emirhan Koç'a, Elife Koçak, Kibar Koçak, Aysel Koçak, Kerem Koçak, Ali Koçak, Ömer Koçak, Ziya Koçak, Metin Koçak, Meryem Koçak, Özgül Koçak, Mustafa Koçak, Hülya Koçak, Fatma Koçak, İbrahim Koçak, Fikret Koçak, Muhammed Koçak, Refia Koçak, Sümeyye Koçak, Erol Koçak, Sultan Koçak, İsmail Koçak, Yasemin Koçak, Ayfer Koçak, Ramazan Koçak, Gülcan Koçak, Şerife Koçak, Durmuş, Ahmet Koçak merhum, Zübeyde Koçak merhume, Burak Koçaklı, Yaşar Koçdemir, Osman Koçer, Gülünar Koçhan, Hilal Koçkaya, Erkut Koç O Koç Omar ve ailesi, Ahmet Koçyar iki hisse, Ali Koçyiğit, Simge Koçyiğit, Canan Koçyiğit, Yağmur Koçyiğit, Alaaddin Koçyiğit, Perin Koçyiğit, Bahar Koçyiğit, İsmail Koçyiğit, İbrahim Koç, Bahri Koç, Hacer Koç, Şahlı Koç merhume, Elcan Koşak, Hacerettin Koşak, Koş, Koşak, Nermin Koşak, Zeynep Koşak, Halil Koşak, Mine Koşak, Müjdat Koşal, Zübeyde Koşar, Ayten Koşar, Betül Koşar, Bayzan Ko- Koşar, Fatma Nur Koşarbaşı, Esme Koşarbaşı, Meryem Meryem Koşbey, Suna Koşbey, Serhat Koşbıyık, Ser, Serkan Koç Koşbıyık, Zehra Koşbıyık, Zeytan Koşkun, Rasim Koşkun, Nurten Koşucu, Koşucu, Birilant Krasnigi, Emel Küçük İn, Küçük Cince, Fatma Nilgün Kudak, Gürsel Kudak. Melda Kula, Selin Kulak, Ahmet Kulaklı, Abdülkadir Kulaklı, Aysel Kulaksız, Dürsane Kulüp, Yasin Kulübük, Yasemin Kulübük, Se Süleyman Kumarı, Sibel Kumarı, Büşra Kumral, Sevim Kunduracı, Bülent Kunduracı, Nurşen Kun, Kuntur Meyel, Özcan Kupınar, Eren Kural, Fadime Kural, Fatma Kuran, Özlem Kurban, Sinem Kurban, Şura Yüce Genç Kurban, Göldaste Kurdaş, Görkam Kurdeş, Mustafa Kurmaz, Sönüş Kurmez, Şefike Şefika Kurnaz, Oğuz Kurnaz, Özgür Kurnaz, Serpil Kurnaz, İbrahim Kurnaz, Ayşe Kurnaz, Amine Kurnaz, Selim Kurnaz, Halil Kurnaz merhum, Semra Kursaneli, Adnan Kursaneli, Cevher Kurşun, Salihe Kurşun Kılıç, Dudu Kurt, Elif Kurt, Nezaket Kurt, Ahmet Kurt, Ayşegül Kurt, Reyhan Kurt, Durmuş Kurt, Ensar Kurt, Hamit Kurt, Aysun Kurt, Serap Kurt, Şefika Kurt, Enver Kurt, Burak Kurt, Hasibe Kurt, Büşra Kurt, Ayşe Raşit Kurt, Mustafa Kurt, Ersin Kurt, Erol Kurt, Yasemin Kurt, Yusuf Kurt, Şefika Kurt, Özdemir Kurt, Büşran Kurt, Erdal Kurt, Saniye Kurt, Merve Kurt, İlker Kurt, Mehmet Kurt, Bülent Kurt, Yunus Kurt, Halim Kurt, Reyhan Kurt, Gülsüm Kurt iki hisse, Ali Kurt Boğa, Mesut Kurtoğlu, Hacer Kurtoğlu iki hisse, Ayşe Ayşer Kurtoğuz, Latif Kurtulmeyer, Aleyna Kurtulmuş, Hacer Kurt, Aleyna Kurtuluş, Hacer Kurtuluş, Bahadır Kurtuluş, Sema Kurtuluş, Emine Kurtul Merhume, Harun Kuruçay, Nafiye Kuruçay, Gülser Kuruşçu, Melik Kuruşçu, Ra- Hacı Rukiye Kurçenli, Elif Kurşunoğlu, Ahmet Kurşunoğlu, Mensure Kuş, Firar Kuş, Gülmiser Kutay, Selim Kutay, e, Gönlem Kutay, Sultan Kutba, Nusret Kutba, e, Zişan Ecrin Kutlu, Hatice Kutlu, Dilek Kutlu, Taha, Taha Kutlu Koçbulut, Gülizar Kutlu Gün, Esra Kutlugül, Yasemin Kutlu, e, Aime Kuyucu, Hakan Kuyucu, Hülya Kuyuöz, Mahmut Kuzu, Meltem Kuzu, Mustafa Kemal Kuzu, Fatma Kuzu, Sinan Kuzu, Mertel Kuzu, Aylis Kuzu, Kuzu, Yamer Kuzu, Nihat Kuzu, Sinan Kuzu, Zafer Kuş, Cafer Kuş, Baki Kuş, Songül Kuş, Bünyamin Kuş, Mensure Kuş, Uğur Kuş, Gülben Kuş, Nermin Kuş, Türkan Kuş, Fırat Kuş, Emine Kuş, Veli Kuş, İsmail Kuş, Zeliha Kuş'a, Meli Kuş'a, Hacer Kuş'a, Mert Kuş'a, Rana Kuş'a, Secide Kuşoğlu, Serhat Kök, Filiz Kök, Mevlüt Kök, Serine Kök, Ahmet Kök, Fethi Ahmet Kök, Ali Gökdere iki ise Kübra Köksal, Alparslan Köksal, Ali Köksal, Zekeriya Köksal, Hamit Köksal, Erdem Köksal, Emine Köksal, Esra Köksal, Üm, Ümmahani Köksal, Nisa Köksal, Semih Köksal, Ceren Köksal iki hisse, Kübra Köksal dört hisse, Yasemin Köksal iki hisse, Bekir Köksöz, Yakup Kökçü, Bekir Kökşüt, Merve Köle, Semih Köle, İsmail Köle, İbrahim Köle, Mehmet Köle, Jessica Köle, Hüseyin Köle, Nil Köle, Hakan Kömeçoğlu, Fatma Sümeyra Kömeçoğlu, Mehmet Kömürcü, Birten Kömürcü, Abdullah Kömürkara, Tuncay Kömürkara, Şeref Köprülü, Osman Köprülü, Fatma Köprülü, Duşen Köprülü, Rabia Kör iki hisse, Ersin Kör iki hisse, Öykü Köroğlu, Erkan Köroğlu, Selin Köroğlu, Elenos Köroğlu, Melda Köroğlu, Taşkın Köroğlu, Nuray Köroğlu, Şerife Ayvaz Köşe, Bayram Köse, Şerife Ayvaz Köse, Bayram Köse, Aydoğan Köse, Muhammed Ali Köse, Fethullah Köse, Cennet Köse, Asuman Köse, Hakan Köse, Ferhat Köse, Hatemoğlu Köse, e, Nezihat Köse, Gülten Köse, Celil Köse, Aygün Köse, Recep Köse, Emine Köse, Beyzanur Köse, Mevlüt Köse, Fahrettin Köse, Abdullah Köse, Talha Köse, Merve Köse, Feyyaz Köse, Hatice Köse, Fatma Köse, Arifet Köse, Hasan Köse, Fikret Köse, merhum, Ahmet Köse, merhum, Resul Köyecan, İsa Köyecan, merhum, Soner Köseci ve ailesi, Aydın Köş, Münevver Köşek, Ayşe Kübra Akkurt, Hatice Kübra Aydın Turan, Selen Kübra Ekmen, Hatice Kübra er, Erzincalı, Nur Sevil Külahlı, Cemal Külekçin, Leman Külekçin, Tuncay Küp, Zeki Küp, Murat Küp, Ali Küp, Zeki Küp, Esma Kürkçü, Ramazan Kürkçü, Hüseyin Küseci, İsa Küseci, Davut Küseci, Nigar Küskü, Esma Küskü, Halibe Küstük, Korun Küstük, Küstük Kerken, Melisa Kütlen, Caner Kütlen, Coşkun Kütlen, Selmin Kütlen, Rabia Kütlen, Soner Kütlen, Ferhat Kütmüz, Habibe Kütük, Ziya Kütük, Fatih Küymen, Cengiz Küçük, Zehra Küçük, Hülya Küçük, Berkay Küçük, Hülya Küçük, Abdullah Küçük, Ömer Küçük, Tuncay Küçük Alış, Havva Küçük Ağaoğlu, Yunus Küçükcü, Rahşan Küçükgöl, Hatice Küçükgül, Uras Küçük Gündüz, Deniz Küçük Gündüz, Hüseyin Küçük Gündüz, Kazım Küçük Keskin, Murat Küçüksal, Nimet Küçüksal, Eslin Küçükteş, Er, e, Arif Küçükteş ve Hüseyin Küçükteş. on üçüncü liste Soyismi K harfiyle başlayan yetmiş adet kurban dört yüz doksan hissenin vekaletini aldım, kabul ettim. Birazdan kurbanlarınızı kestireceğim. Allah kabul etsin. Değerli dostlar, on üçüncü listenin kurbanları, kasapları hazır. Onları şimdi kestiriyorum. Allah kurbanlarımızı kabul eylesin. on üçüncü liste K harfiyle başlayan yetmiş adet kurban dört yüz doksan hisse. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. İnni veccehtu vecihiye lillezî feteras semâvâti vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikîn. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah'ım kabul eyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah kabul etsin, Allah, Allah razı olsun.
Allah'ım kurbanlarınızı kabul eylesin.
Sambe sambe. Sambe sambe. Sambe sambe. Sambe sambe.